Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yapımı oldukça kolay olan güzel çıtı pıtı bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi de anlatabilmek için arkadaşlar şöyle orta kalınlıkta bir ip seçtim. Ve 3,5 numara örgü şişiyle öreceğim. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. İlmek sayılarımız ise 3 ve katlarından oluşmakta. 3, 6, 9 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek ilave ediyoruz. Modelimin de anlatımına geçmeden önce arkadaşlar ben 2 sıra arkadan önden olmak üzere 2 sıra düz örgü yapacağım. Arka yüzünden de arkadaşlar bir sıra düz örgü öreceğim. Toplamda 2 sıra örmüş olacağım modelimin anlatımına başlamadan önce. Modelimiz oldukça kolay bir model arkadaşlar. 2 sıradan oluşuyor. Ama her türlü örgü modelinde de kullanabileceğiniz şık, kolay, çıtı pıtı bir model. Şimdi ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Birinci de ikinci ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek alıyorum düz olarak. Ve iki ilmeğimi de düz olarak örüp eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İlk sıramız biraz sık olduğu için arkadaşlar zorlanıyorum örmekte. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki ters olan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ikinci sıramı da tamamladım. Tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar ama modelimiz yeni başladığımız için belli olmuyor. Tabii ki de ilerledikçe kendini gösterecek model. Dilerseniz bir model daha birlikte örelim. Bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyorum düz olarak ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeğimin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar arka yüzündeyim ve arka yüzünde de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters, bir ilmek düz. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Arkada her zaman arkadaşlar, arka yüzünde. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz çıtı pıtı, güzel, kolay bir model. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz yelek, hırka, kazak, atkı, bere, bebek örgülerinde, bebek battaniyesi, şal modellerinde kullanabilirsiniz. Gayet şık, kolay bir model. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve 3,5 numara örgü şişi kullandım. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Eğer beni buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.